Herkese merhaba. Acaba sizin çevrenizde de kazanmaya kurulmuş ve kaybetmeyi kaldıramayan, kendisine yediremeyen çocuklar var mı?
Elif İpek ile Çocuk Gelişimi.
Mesela parkta ağlayarak sallanan, dondurmasını homurdaya homurdaya yiyen, sınav salonundan hezimetle çıkan, turnuva salonuna girmek istemeyen, yarışmaya katılmak istemeyen, kazanamadığı zaman ortalığı birbirine katan çocuklar var mı? Yoksa bu çocuklardan birisi sizin evde mi? Ya da sizin sınıfınızda mı? Böyle davranışlarda bulunan çocukları görüp de aman bizim çocuk böyle olmasın diyenlerden misiniz? Size önerilerim var. Öncelikle bu başarı ve başarmak nereden geliyor? Biraz ona bakalım. Her şey erken çocukluk döneminde ve bebeklik döneminde aslında yerleşmeye başlıyor. O dönemde bebek kendi meraklarının peşinde, böyle bir umursama durumu var. Kendi meraklarının peşinde. Nesneleri karıştırıyor, kurcalıyor, onlar üzerindeki etkilerini araştırıyor. Acaba onlara dokunduğunda onlar nasıl tepki veriyorlar, neye dönüşüyorlar, hareket mi ediyorlar, kayıp mı oluyorlar, çevresindekilere bir şey yaptığı zaman onlar nasıl tepki veriyorlar? Kendi becerilerini zenginleştirmeye çalışıyor. Kendi becerilerini zenginleştirdiğinde bu çevresinden gelen tepkileri yine çevresindeki güvenilir olan kişilerle paylaşma ihtiyacı duyuyor. Çünkü insan yankılarla yaşar. Hemen dönüp en yakınındakine bakıyor. Bu kim? Genellikle bakım veren kişi oluyor. Ya annesi ya babası ya büyük anne büyük baba ya da bakıcı oluyor. Bazen büyük kardeş oluyor. Ona dönüp baktığında onun kendisini karşılaması, aa ne kadar güzel oldu, ne güzel yaptın sen alkışlar hemen onu mutlu ediyor. Hem bu şeyle girdiği etkileşim hem de bu etkileşimden sonra çevresinden almış olduğu kabul görme ve duygu paylaşımı süreçleri aslında bunu biraz daha katmerli şekilde yaşamasına destek oluyor. Çocuk başarmanın tadını almaya başlıyor. Başarmanın tadını alırken hem kendisini geliştiriyor, becerilerini zenginleştirmiş oluyor. Bu da onun için yetkinlik demek zaten. Ama bazı şeyleri de yapamadığında yine karşılaştığı duygular ilk etapta nahoş duygular olsa da yapamadığı, beklediği tepki gelmedi, dudak büzülse de oradan yine bakım veren kişinin ay olmadı mı, hadi gel sarılalım, üzüldün mü sen, ne oldu, hadi gel bakalım beraber yapalım gibi tepkileri oluyor. Burada ne var? Korunma, kucaklaşma, desteklenme, duygu paylaşımı, yardımlaşma, işbirliği, bir kolektif yaşam aslında, bir gruba ait olma ve güven içerisinde olma e, gibi duygu durumlar var. Dolayısıyla bir şeyi başaramadığında da aslında nahoş duygularla karşı karşıya kalsa da, beklentisi karşılanmasa da hemen yine onu saran, sarmalayan, koruyan, kollayan çevre içerisinde bu duygusunu başka duygulara geçebiliyor. Bununla birlikte başarı böyle bir şeyken, başarısızlık böyle bir şeyken rekabet başlıyor. Rekabet başladığı zaman işte işler biraz daha bozulmaya başlıyor. Rekabeti peki kim başlatıyor? Kim öğretiyor çocuğa?
Kim olacak? Tabii ki yine bakım verenler. Her şeyi öğreten onlar olduğu gibi rekabeti de onlar öğretiyor. Nasıl öğretiyor? Bakalım çorbasını ilk önce kim içecek ile başlıyor. Yemek anaların, babaların, büyük annelerin hassas noktası. Onların yemeği hassas bulmaları da benim hassas noktam. <laughs> Bakalım çorbasını ilk önce kim bitirecek? Hmm, babası mı bitirdi acaba benim çocuğum mu bitirdi? Annesi mi bitirdi? Hmm, sen yeme sen yeme babası. Benim çocuğum yiyecek. Ya da bir sorumluluk verilecek, oda toplanacak mesela. Oyuncaklar toplanacak. Hemen orada da erken çocukluk dönemini düşünelim. Hadi bakalım ilk önce kim toplayacak? Hadi bakalım işte ilk önce tuvalete kim koşacak? En çabuk kim giyinecek? Böyle rekabetler aile elinden, yani en güvenilir olan kişiler tarafından verildiğinde çocukta bir ayrışma da başlıyor. Bu daha sonra sosyal ilişkiler içerisinde, arkadaş ilişkileri içerisinde çeşitli sıkıntılara da neden olabiliyor. Hırs yapma, karşısındakiyle başka ilişkileri yok sayma ve sadece rekabet üzerinden ilişki kurma, iletişim kurma gibi şeylere neden olabiliyor. Biraz anlatacağım onlardan da. Yine erken çocukluk, bebeklik sürecinde çocuk bu çevreden gelen tepkilere de o kadar alışıyor ki bazen olağan bir şey yapıyor. Artık o bütün bir davranış kalıbı oluyor onun için. Oyuncağı aldı, kutuda uygun yerine attı. Attığı zaman döndü, baktı ve onlar alkışladılar. Takdiri aldı. Bu ilk etapta o beğenilmeyi desteklerken, çocuğa bunu öğretirken daha sonra bu sıradan bir şey haline geliyor. Eğer aile orada alkışlamadıysa çocuk dönüyor. Alkış. Hadi. Nerede benim alkışım? Bunun sonunda bir de alkışımız vardı gibi. Bu sefer çocuk alkış bekliyor. En başta başardım varken daha sonra bu başardımların yerini en birinci başardım. Birinci ben başardım. İlk önce ben başardımlar almaya başlıyor. İşte buralar artık sıkıntıların başladığı zamanlar. Çocukta şöyle bir durum da var tabii yaşam döngüsü içerisinde. Bağımsızlaştıkça, becerileri zenginleştikçe, geliştikçe, bir şeyleri daha iyi yapabilmeye başladıkça çocuk çeşitli konfor alanı oluşturan şeylerden de uzaklaşmaya başlıyor. Artık kucakta taşınmıyor. Mesela kendisi yürüyor. Yorulsa da kendisi yürüyor. Bu ona hem meraklarının peşinden gitme gibi bir avantaj sağlıyor ama bir yandan da hani o korunaklı kucakta işte mıh mıh diyorum beni o tarafa götür, ıh ıh diyorum beni şu tarafa götürden biraz daha uzaklaştırıyor ve konfor alanından çıkıyor. Memeden ayrılıyor mesela. Bu bağımsızlaşma sürecinin aslında bir yandan böyle zorlayıcı, becerememeye de bağlı ya da işte becermek için çok çaba sarf etmeye de bağlı bir tarafı da var. Çocuğun yaşam döngüsü içerisinde bir yandan kaybetme fikri, kaybetme kavramı da gelişmeye başlıyor. Bağımsızlaştıkça, bir şeyleri becermeye başladıkça aslında bunun hemen yamacında bir şeyleri başaramamak ya da bir şeyleri kazandıkça bir şeyleri kaybetmek gibi bir durum da karşısına çıkıyor. Memeden ayrılıyor. Bu onun bağımsızlaşması için önemli bir gösterge ama anne memesini kaybetmiş oluyor. Kendi beslenmeyi öğrenmekle birlikte Anne memesini kaybetmiş oluyor. Ya da tuvaletini yapmayı öğrendiğinde, tuvaletini klozete yapmayı öğrendiğinde bezin konforunu kaybetmiş oluyor. Yani kazanmalar beraberinde birer kaybetmeyi de getiriyor. Çocuk bunun denklemini de yavaş yavaş kurmaya, hissetmeye, sezgilemeye başlıyor. Yüklenen anlamlar değişiyor. Okula başlıyor, gayet keyifli ama evden uzak kalıyor. Büyük anneyle buluşuyor mesela. Onunla güzel eğlenecek ama anne veya baba işe gidiyor. Bir yandan kazanırken bir yandan da kaybediyor. Yaşla birlikte başaramama durumları birinci olamama ya da birinci olmanın getireceği hazzı kaybetme, birinci olma fikrini kaybetme gibi şeylere de dönüşebiliyor. Yaşla birlikte başarısızlıklar bir gurur meselesine, utanç meselesine, arkadaş çevresi içerisinde alay konusu olmaya kadar gidebiliyor. Başarılı olmaya alışmış olan çocuğun çeşitli beklentileri var tabii ki. Mesela kendisinden beklentileri var. Her şeyi mükemmel yapmak, her şeyin birincisi olmak, her şeyi en doğru şekilde, en iyi şekilde yapmak, bütün takdiri toplamak gibi, her yönüyle birinci olmak, bir inci olmak arkadaş çevresi içerisinde gibi beklentileri var. Ne yapıyor? Bakıyor, eğer gözü kesmiyorsa, karşı karşıya olduğu şeyi yapamayacak gibiyse o zaman hiç risk almıyor, uzak duruyor. Sınava girmek istemiyor, kendisine verilen işte bir yapbozu yapmak istemiyor ya da bir bulmacaya bakmak istemiyor, bir ödevi gerçekleştirmek istemiyor gibi. Öte yandan da eğer denedi de kazanamadıysa o zaman ciddi öfke patlamasında bulunuyor. Ya kendisine zarar veriyor, ya çevresindekilere zarar veriyor, ya eşyalara zarar veriyor ama en azından duygusal olarak kendisine zaten zarar veriyor. Çevresinden çeşitli beklentileri var. Özellikle bakım verenlerden hep takdir edilmek. Alkışlanmadıysa bakın diye illaki gösterip o alkışı almak. İyi oldu değil mi? Ben yaptım değil mi? Bak işte ben yaptım, gördün mü? Sürekli olarak onay almak mesela. Ya da büyüklerinin, bakım verenlerin kendisini yapamayacağı şeylerle karşılaştırmaması gibi bir beklentisi var. Mesela aile diyor ki hani gir bir sınav, yani sonuçta bu bir deneme sınavı, adı üstünde deneme sınavı, gir bir dene diyor mesela. Hayır diyor, işte o ben diyor onu yapmak istemiyorum diyor, işte siz beni zorluyorsunuz diyor, bunu ben yapmayacağım diyor mesela. Çevresinden böyle bir beklentisi olabiliyor. Arkadaş çevresinden bir beklentisi var. Beni geçmek için çaba sarf etmeyin ile başlıyor bu. Siz de beni alkışlayın. Her şeyde lider ben olayım. Grubun gözdesi olayım. Her zaman takdiri kazanan ben olayım gibi çeşitli beklentileri oluyor. Şimdi bu işin bence bir sosyal bağımlılık tarafı var. Bu takdir almak, beğenilmek, gözde olmak, lider olmak. Aynı zamanda grupta kalmak için, gruba dahil olmak ve o grupta kalmak için bir şeyleri başarmak. Bu her zaman akademik başarı olmayabilir. Bazen hizmet etmek şeklinde de görülebilir maalesef. Hayır diyeceği şeylere hayır demeyip evet diyerek aslında kendisini engelleyerek de bazı başarılara ulaşması söz konusu olabilir.
Bir böyle sosyal bir bağımlılık tarafı var bence. Öte yandan da kazanmanın verdiği hazza olan bir bağımlılık var. Bunu da mesela video oyunlarında çok sıklıkla görüyoruz. Çok hızlı şekilde başarıya ulaşıyorlar ve bundan haz alıyorlar ve o hazza bağımlı oluyorlar. O nedenle de video oyunlarının başından kalkamıyorlar. Çok hızlı çünkü deneme yanılmalar var. Yanılsa bile hemen telafisi yanı başında. Bence sosyal bağımlılıklar ve verdiği hazza bağımlılıklar şeklinde ele alınabilir bu konu. Başarmaya kurulu olan çocuğa nasıl yaklaşılmaz? Bu çocuğa ne yaparsanız yardımcı olmazsınız da köstek olursunuz. Bir, hiç önemli olan eğlenmek falan gibi boş sözler söylemeyin lütfen. Bunlar saçmalık. Önemli olan orada eğlenmek değil sadece. Hayat öyle keyfe keder. Sadece eğlencene bak gibi bir şey değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Çaba gerektiren bir süreç, emek isteyen bir süreç, hakkını vermeyi gerektiren bir süreç. Öyle eğlenmene bak canım, ne olacak yani sen de aman boş ver gibi sözler söyleyerek hem sözünüzün ağırlığını lütfen düşürmeyin, hem de bu çocukların duygularını bu şekilde bu şekilde kabul etmelerini sağlamaya çalışmayın. Bu kesinlikle bir yöntem değil. İki, sürekli olarak istesen yaparsın. Tabii canım, biraz daha uğraşsan yaparsın. Aman canım, bu senin yapamayacağın bir şey değil. Sen zaten bunu yaparsın. Kendini versen bunu yaparsın gibi çocukların anlayamayacağı, tamamen yetişkin dilinde olan bu sözleri lütfen çocuklara sarf etmeyin. Bilmiyorlar. Kendi vermek dediğiniz zaman o kalkıp gidip kendini hani bir yere işte ne bileyim işte tişörtü vermek falan gibi bir şey zannediyor yani çocuklar. Kendi vermek, kendim nasıl veriliyorum acaba? İstesen yaparsın. Ne istiyorum zaten. Yapamıyorum. Kim ister ki başarısız olmayı? İstiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum ki. O nedenle istesen yaparsın, işte sen zaten yaparsın, ben sana inanıyorum, sen yapabilecek birisisin gibi e, çocuğu daha da zora sokacak söylemlerden lütfen uzak durun. Üç. Çocuk aman üzülmesin diye lütfen sürekli olarak yenilmeyin. Bu çocuğu yalan bir dünyaya alıştırmak aslında. Sürekli yenilmek, aman üzülmesin, aman ağlamasın, aman hep o başarmış olsun, ben vasıftan yenileyim şimdi, yapamayayım, başaramayayım ya da işte o başaramadığında işte yalandan ben de hemen o sırada Hı, bak gördün mü işte ben de böyle bir şeyi başaramıyorum gibi, bak işte ben de yapamadım, ben de yapamadım gibi böyle çeşitli saçma ispatlar içerisine lütfen girmeyin. Ve e, dört, Lütfen telkinlere boşu boşuna dil dökmeyin. Olsun, bir dahakine yaparsın. Ne olacak? Olsun, yapmasan da olur zaten gibi telkinlere lütfen girmeyin. Gerek yok. Peki o halde neler yapalım ve bu çocuğumuzu nasıl yönlendirelim? Öncelikle bu çocuğumuz acaba neden yapamıyor? Bunu bir araştırmakta fayda var. Yani bazen çocuklarda özgül öğrenme güçlüğü, dikkat eksikliği ya da çeşitli duygusal problemler ya da üstün zeka gibi kimi durumlar olduğu için çocuklar bazı şeyleri yapamayabiliyor. Mesela bir konuda çok iyi ama başka bir konuda başaramıyor çocuk, yapamıyor. Elinden geleni deniyor ama denemesine rağmen yapamıyor. O zaman onun yapmasını engelleyecek bir şeyle karşı karşıya olabilir. Bunu bir araştırmanızı tavsiye ederim. Uzmanlardan destek almaktan lütfen bu konuda çekinmeyin. Eğer onun yapmasına engel olacak bir durumu söz konusu değilse, o zaman şunu lütfen unutmayın. Böyle bir şeyi çocuğunuza öğretemezsiniz. Yani sen de o zaman şöyle yapsaydın, böyle yapsaydın, bak şimdi böyle böyle yaparsan olur yerine kazanamadığında işte öfkelenmene gerek yok, işte bu sadece bir oyundu vesaire deyip de ona dil dökmek yerine bunu öğretemeyeceğinizi, ancak bu konuda onu eğitebileceğinizi lütfen unutmayın. İkisi farklı şeyler. Öğretmek ve eğitmek farklı şeyler. Bunu öğretemezsiniz ama bu konuda çocuğunuzu eğitebilirsiniz. Bununla birlikte bırakın duygularını ifade etsin. Bakalım, tamam kazanamadı ama neler hissediyor? Hemen oradaki beden hareketlerini siz okumaya çalışmayın. Biraz anlatsın, aktarsın, kendini ortaya koysun bakalım. Hem nasıl ortaya koyuyor hem de neleri ortaya koyuyor. Siz de bunları takip edin. Çünkü çocuğun neler hissettiğini anlamadan ona tam olarak yardımcı olmanız ya da daha önemlisi kendisine yardımcı olabilmesi için rehber olmanız zaten söz konusu değil. Bırakın bir duygularını ifade etsin. Yaşadığı durumu bir ifade etsin. Bakalım kendisi durup değerlendirdiği zaman acaba neden başaramamış? Ne olmuş da başaramamış? Oyunun veya işte durumun değişkenlerini birlikte değerlendirin. Bir şans oyunuyla mı karşı karşıyayız? Bir strateji oyunuyla mı karşı karşıyayız? Şansı mı yaver gitmedi? Şansı iyi gitti de acaba şansını mı iyi kullanamadı? Stratejimi geliştiremedi? Karşısındakinin stratejisi daha mı iyiydi acaba? Nerede acaba takıldı? Bunu bir anlayabilmesi için, bir görebilmesi için durumu özetlemesi, durumu anlatması, durumu birlikte gözden geçirmeniz çok önemli. Sonuçta problemin nerede olduğunu bulmak gerekiyor ki problemi çözebilelim. Madem ki böyle bir problem onu tetikliyor, başarısızlığına neden oluyor ve onda bu duygu durumu yaratıyorsa o zaman problem neymiş? Bir dönüp onu bulup ona bir bakmak lazım, öyle değil mi?
Onun için de onun probleme bakma becerilerini aslında zenginleştirmeniz gerek. Çeşitli geri bildirimler vermelisiniz tabii ki. Sonuçta en başta hani çocuk bir şeyi yaptığında döndü, siz alkışladınız, orada kabul ettiniz ya. Oradan bir şey öğrendi ya da hayır tamam, bu olmaz dediniz. Mesela orada durması, uzak durması gerektiğini, sınırı olduğunu öğrendi ya çocuk. Aynen burada da öyle bir şey var aslında. Kendi duygusunu fark edebilmesi için, tanıyabilmesi için, duygusunu nasıl dışa vurduğunu fark edebilmesi, yine tanıyabilmesi için ona çeşitli geri bildirimlerde bulunmanız gerekiyor. Yine referans noktası yani sizsiniz. Geri bildirimler verirken yaptığı kadarını göstermelisiniz. Hiçbir şey tümden olmuş ya da tümden olmamış olamaz. Onun için ne kadarı oldu? Burada takdir edilecek olan şey neydi? Onun çabası mıydı? Denemesi miydi? Stratejisi miydi? Davranışı mıydı? Nesiydi? Karşısındaki rakip oyuncuyla, bu kendisi de olabilir bu arada, İlişkisi nasıldı, neydi? Bunlarla ilgili biraz geri bildirimlerde bulunmaya çalışın. Çeşitli örnekler verin. Fair Play'den mesela örnek verin. Bununla ilgili çeşitli videolar da izletebilirsiniz. Oyun içerisinde hani sadece başarmaya, birinci olmaya odaklanıp çevresindekileri yok sayma ve en başta da söylediğim gibi onlarla sadece bunun üzerinden ilişki kurma, rekabet ilişkisi kurma gibi bir şey de bulunmasın. Bunları birbirinden ayrıştırması için desteğe ihtiyacı var. Basamak basamak değerlendirin, öyle geri bildirimlerde bulunun. İşte başta çok iyi gittin ama ondan sonra orada işler karıştı. Ne oldu da orada işler karıştı gibi değerlendirmelerde bulunabilirsiniz. Kendisiyle ilgili eğer yanlış genellemeleri varsa bu yanlış genellemeleri engellemeniz gerekiyor. Bu konuda onu çok net bir şekilde uyarabilirsiniz. Mesela diyor ki işte ben zaten hep yeniliyorum. Zaten hiçbir şeyi başaramıyorum. Ya da olumlu da genelleme olabilir işte. Her zaman ben kazanıyorum zaten. Hep birinci benim, en iyisi benim. Bazı şeylerde iyi olabilir. Her şeyde mükemmel olmak gibi bir şey zaten insanlığa aykırı bir şeydir. Onun da bu değerlendirmeleri sağlıkla yapabilmesi için bir dakika, şu konularda gerçekten iyisin. Evet, bunu gerçekten başaramadın şu anda. Bunu beceremedin, doğru. Bunu şu kadarını becerdin, bu kadarını beceremedin gibi yönlendirmelerde bulunmanız önemli. Kendisini koyduğu yer için de bu önemli. Yani kendinden beklentileri açısından sizin ona bazı sınırları bildirmeniz zaten gerekiyor. Yoksa yanlış bir algıya kapılıp, bir yanılgıya kapılıp mükemmeli bekleyebilir. Bu da onu mutsuz edebilir zaten. Sürece odaklayın. Her şey sonuç değildir. Bir yere gitmek. Giderken yolda bir sürü şey yaparsınız aslında. Tatile gitmek dediğimiz şey mesela sahilde güneşlenmek değildir. Tatile gitmek dediğimiz şey evde çantaları hazırlamakla başlayan bir süreçtir. Bunun bir yolculuk kısmı vardır. Tatile nasıl gideceğimizi organize ederiz, programlarız. Uçakla mı gideceğiz, arabamızla mı gideceğiz, bisikletle mi gideceğiz, yürüyerek mi gideceğiz, ne kadar zamanlığına gideceğiz, nasıl bir yere gideceğiz. Bunların hepsinin organize edilmesi gerekir. Sadece sonuca değil. Yoksa hani e Geldik, ne oldu? Tamam, deniz, güneş ve kum. Daha ne var? Başka bir şey yok mu? Ah, o zaman tamam, hadi yine tablete dönelim gibi bir sanal alemde takılalım. Gittiğimiz yerin bir önemi kalmayabilir yani. Böyle elinde birincilik kupasıyla böyle ağlayan bir sürü çocuk görmüşüzdür. Onlar böyle hani duygu yüküyle e, hani mutluluktan ağlayanları bahsetmiyorum. Yine memnuniyetsiz olanları bahsediyorum. Elinde birincilik kupası var. İşte bilmem neyin rekorunu kıramadım. Böyle bir doyumsuzluğa doğru gitmesin yani. Sürece odaklamanız burada önemli. Kendisini geçmeye odaklamanız önemli. Hep başkalarını geçmeye çalışmasın, kendisini geçmeye çalışsın. Her zaman için birlikte bir aile olduğunuzu, konuşmak istediği zaman birlikte konuşabileceğinizi, bu duyguların ona ait duygular olduğunu, bunlarla illa mücadele etmesi, baş etmesi, savaşması, onları yenmesi gerektiğini falan söylemek yerine dayanışma içinde olabileceğinizi, tüm bu duyguların onun duyguları olduğunu, kendisinin birer parçası olduğunu, eğer değiştirmek istiyorsa o zaman değiştirebileceğini, ona öğretebilirsiniz. Bunun da büyüme ve gelişme demek olduğunu bence onunla konuşabilirsiniz. Bu konuda onu eğitebilirsiniz diye düşünüyorum. O zaman akademik başarının yaşam başarısı olmadığı, çocukların bir şeyleri sadece başarmalarıyla ya da becermeleriyle kıymetli bulunmadıkları, değerlendirilmedikleri tatlı, huzurlu, mutlu yarınlar, hiçbir çocuk arkada kalmasın diye bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Elif İpek ile Çocuk Gelişimi.